Herkese merhabalar efendim. Telveci Kız kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyerek yine bir videomuza başlıyoruz şimdi arkadaşlar. Önümde gördüğünüz bu fincanı sevgili Akrep burçlarına özel kapattım. Akrepler ve yükselen burcu akrep olan arkadaşlarımız için Eylül ayına özel iş, para, kariyer falı olsun istedim. Dilerim ki duymak istediklerinizi duyarsınız ve gönlünüzden geçenler çıkar falınızda sevgili akrepler. Ayrıca hemen fincanımın arkasında enerjilerine yüzde yüz güvendiğimi her zaman söylediğim melek kartlarımı görüyorsunuz. Fal yorumumdan sonra sizler için üç tane de melek kartı çekeceğiz ve meleklerin size olan mesajını da değerlendireceğiz sevgili akrepler. Evet, şimdi herkes hazırsa, herkes fincana odaklandıysa ben de hayırlar olsun, şerler geri dursun diyerek fincanınızı açtım bakalım. Oo, şöyle anlayın arkadaşlar, hemen bir göz atsınlar, bir fikir sahibi olsunlar. Sonrasında ben kendi gördüklerimle ve hissettiklerimle tabii ki devam edeceğim. Bu arada bana kişisel olarak da ulaşmak isterseniz Instagram adresim ve WhatsApp hattım videonun açıklama kısmında ekli olacak. Oradan bana ulaşarak kişisel danışmanlık için e, bilgi alabilirsiniz. Şimdi fincanı açtım, böyle bir o dedim ama e, bu sizi korkutmasın. Neden? Şöyle söyleyeyim ki evet, sıkıntılı bir süreç sizler için. Bu yakın geçmişte belki de ciddi manada işinizle alakalı, parasal konularınızla alakalı e, ya da kariyer anlamında bazı hüsranlarınız bakın olmuş olabilir. Ama inanın ki güzel günler geliyor sevgili akrepler. Zaten bunu hep söylüyorum. Ben çok kötü yorum da yapmayı sevmiyorum. Bunun nedeni de e, evrene o pozitif enerjiyi göndermek. Yani iyi olacağını düşünmek bazı şeylerin, ne kadar buna odaklanırsak, ne kadar iyi olacak, e, güzel olacak her şeye odaklanırsak inanın ki çok daha çabuk yaşarız bu güzellikleri. Ama bunu sadece sizi burada tabii ki rahatlatmak için söylemiyorum. Evet, zor bir süreç, evet sıkıntılı bir süreç. İçiniz artık böyle şişmiş. Sanki e, köşeye sıkışmışsınız, sanki artık hani böyle patlamaya yer arıyorsunuz. Ama inanın ki Eylül ayı size iyi geliyor. Yani özellikle bakın üç, evet yani üçüncü haftasına yoruyum ben bunu. Ee, üçüncü haftasından sonra bir kere iki tane yol açılıyor önünüzde. Yani örneğin işsizseniz Eylül'ün üçüncü haftası veya üçüncü haftasının hemen sonrasında iki farklı yerden iş teklifi olabilir. Başvurular yapıyorsanız size iki farklı yerden dönüş gelecek olabilir. Yapmadıysanız bakın, yani mümkün olduğu kadar her yere başvuru yapın. Burası beni almaz, burası beni kabul etmez diye de düşünmeyin. Başta böyle düşünürsek, yani örneğin bir firmaya e, başvuracaksınız ama daha başvururken ya ben buraya başvuruyorum ama Bu firma beni e, kabul etmez. Yani o firmanın aradığı standartlar bende yok diye zaten düşünürseniz inanın ki olmaz. Kendinize blokaj koymuş olursunuz. O yüzden bu süreçte başvurular yapın işsiz olan arkadaşlar. Güzel dönüşler olacak gibi hissediyorum ve burada tabii ki gördüklerimi aynı zamanda aktarıyorum. Yapmışsanız da yine e, güzel dönüşler alacağınızı görüyorum. Çünkü iki farklı yol, ikisi de açık ve bu Eylül'ün üçüncü haftasından sonra olacak gibi duruyor. İnşallah daha yakın bir zamanda olsun ama sizin yollarınız bu anlamda, iş anlamında gerçekten açık. İş değiştirmek isteyenler varsa, sektör değiştirmek isteyenler varsa, kafada bununla alakalı plan yapanlar varsa bu yollar açık efendim. Bunu hayata geçirmeniz, geçirmemeniz için hiçbir sebep yok gibi görünüyor. Ee, şansınızı deneyin bence bazı konularda. Çok da böyle içinize atmayın. İçinizde bakın bir içinizi böyle e, huzursuz eden bir şey de var aynı zamanda. Hani deriz ya içime bir kurt düştü diye. Tokamı düşürüyordum bu arada, pardon. Ee, içime bir kurt düştü deriz ya. Yani bir şey sizin içinizde bir huzursuzluğa sebep oluyor. Örneğin çalışıyorsanız belki iş arkadaşlarınızdan bir şekilde böyle bir huylanıyorsunuz, bir içinize kurt düşmüş ya da işvereninizden ya da işverenseniz e, çalışma arkadaşlarınızdan vesaire. Evet, haksız olmadığınız durumlar da var. Şöyle ki özellikle çalışanlar için konuşuyorum. Böyle bir ayak kaydırma, hele ki e, özel sektördeyseniz zaten her yerde maalesef ki insanlar birbirinin ayağını böyle bir kaydırmaya da çalışıyor. Evet, böyle bir sıkıntınız var. Terfiyle alakalı özellikle beklenti varsa bir yandan e, bunun önüne geçmeye çalışan insanlar da var. Ama başarırsınız. Yani bu e, durumlar düzelir. Size bu anlamda kimse zarar veremeyecek ve sizin önünüz, yolunuz açık görünüyor. Sevgili akrepler, bir de bakın bir toplu para var. Yani e, bu size, sizin cebinize girecek olan bir toplu para. Miras, nafaka, tazminat, böyle bir durum olabilir. Bir şeyi satışa çıkarmışsınızdır. İşte ev gibi, araba gibi, arsa gibi vesaire uzun zamandır satamıyorsunuzdur. Bununla alakalı bir satış gerçekleşip o toplu para sizin cebinize gelebilir. E, bir kredi başvurusu yapıp o toplu parayı alıp ihtiyaçlarınızı e, görebilirsiniz. Yani bir e, Eylül ayında bir toplu paranız da var gibi duruyor ve sizi rahatlatacak, size böyle nefes aldıracak bir para. Ben çok beğendim aslında. Evet, sıkıntı, stres var ama düzelecek mi? Kesinlikle. Özellikle Eylül'ün üçüncü haftasından sonra her şey çok daha yoluna girecek gibi duruyor.
Şimdi şöyle tabak akarken, şekiller meydana çıkarken ben yine her zaman olduğu gibi aynı hatırlatmayı yapacağım ki bu bir genel açılım arkadaşlar ve genel açılımlarda biliyorsunuz ki yüzde yüz nokta atışı yapmamız elbette ki mümkün değil. O yüzden hep ne diyoruz? Bilenler mutlaka yükselen burçlarını da dinlesinler. Hatta bilenler mümkünse ay burçlarını bile takip etsinler ki kendileri için daha iyi bir öngörü oluşturabilsinler efendim. Bu hatırlatmayı yine böyle şekiller meydana çıkarken yapmış olalım. Gördüğünüz gibi artık tabak aktı. Ben hemen önüme alarak devam edeceğim. Dedikodu, <laughs> dedikodu, dedikodu. Ah canım akreplerim benim. Etrafınızda ne kadar çok konuşuluyorsunuz, ne kadar çok dedikodunuz yapılıyor bir bilseniz. Ee, yüksek ihtimalle bildikleriniz, tahmin ettikleriniz de var ama yani tahmininizin çok daha üstünde olduğunu düşünüyorum. Çok fazla konuşuluyorsunuz. İş anlamında, parasal konularda, örneğin harcadığınız harcamalarda, e, çalışmıyorsanız neden çalışmadığınızla alakalı, e, parasal sıkıntı yaşıyorsanız neden bu sıkıntıyı yaşadığınızla alakalı böyle herkesin bir fikri var. E, herkesin bir yorum yapma hakkı var gibi e, üzerinizde. Şimdi bakın kulağınıza gelecek olan bazı şeyler de olacak ve hatta bir şey böyle sizi bir e, aşırı bir sinirlendirip birisiyle de tartışma yaşamanıza sebep olacak gibi duruyor. İnşallah olmasın. Çağırmayalım biz bu negatifliği. E, kabul etmeyin. <laughs> Üzerinizde böyle bir söyledim bu şeyi asla kabul etmeyin. Ama burada laflardan, sözlerden, gereksiz hayatınıza karışılmasından kaynaklı böyle bir artık taşma ve birisiyle bir ağız münakaşasına girme durumunuz var. Ee, yani tabii ki kendinizi frenlemenizi tavsiye ederim. Bunu yapmamanız adına kocaman da bir göz var. Bakın bu göz öyle bir göz ki yani hani nazar, <laughs> kem göz falan diyoruz ya. Yani bunun artık herhalde level atlamış hali. E, ciddi manada enerjinizi emen, ciddi manada e, o negatif bakış açısıyla size enerjinizi sömüren birinden bahsediyorum. Bakın bu çok uzağınızda da değil sevgili akrepler. Bu belki de hanenize bile girip çıkan birisi. Lütfen e, dikkat edin, lütfen kendinizi negatiflikten koruyun. Yani şimdi bu herkesin falında çıkıyor bu tür şeyler. Zaten hep söylüyoruz herkesin etrafında iyi insan da var, kötü insan da var diye ama bu kimse sizin hayatınızda olan, hatta isim ya da soy isminde A harfi ve noktalı harf olma olasılığı da yüksek bu insanın. Çok harf vermeyi sevmem ama çok net çıkmış. İsim ya da soy isminde Adana, Adana'nın A'sı ya da işte yumuşak G gibi, İ gibi noktalı harfler olma olasılığı yüksek. Size yakın olan birisi.
Sizi enerjisiyle sömürüyor adeta sevgili akrepler. Güzel güzel haberleriniz de var. Gerçekten e, iş anlamında, parasal anlamda alacağınız sizi rahatlatacak haberler de var ki bu toplu parayla alakalı da olabilir. E, ama bu insanların konuşmalarına, dedikodularına ne olur? Ya kulak asmayın, ya canınızı sıkmayın, ya e, ya da bilemiyorum ama e, böyle tartışmalara girmemenizi tavsiye ediyorum. Efendim diyerek kahve yorumumu burada artık noktalıyorum. Zaten beni yakından takip edenler artık biliyorlar. Ben böyle genel açılımlarda çok detaylara girmem. Ee, burada dakika kasmak için, e, videoyu uzatmak için olur olmazı anlatmam. Çok net çıkan şeyleri kendi uslubumca toparlayıp sizlere aktarmaya çalışırım. İnşallah bir faydam da olabiliyordur efendim diyerek hemen şöyle elime e, melek kartlarımı aldım. Bu kartlar artık biliyorsunuz benim bir parçam <laughs> haline geldi. Çok e, değer veriyorum. Kendi hayatımda da çok kullanıyorum. Çok öngörüsüne başvuruyorum ve hiç yanıltmıyorlar beni diyebilirim. Şimdi siz sevgili akrepler için şöyle bir karıştıralım ve bakalım Eylül ayında size nasıl bir mesaj yolluyor meleklerimiz. üç tane kart çekeceğiz. Güç sende, şükret ve zamana bırak. Şimdi bakın, bir kere e, evet bir sıkıntıdan bahsettik ya falda da, bir zor bir süreçten geçiliyor, sıkıntılı bir süreçten geçiliyor ama burada size melekler diyor ki sen gücünü eline al ve o güçle gidişatındaki, o hayatındaki, e, gittiğin yoldaki kuşkuları, endişeleri de bir kenara bırak ve kendi gücüne inan. Şükret, burada siz şükürsüz bir insan olduğunuz için elbette çıkmıyor. Burada size diyor ki önce elindeki nin değerini bil. Burada fark etmediğiniz bir şeyler olabilir hayatınızda. Bakın fark etmeden e, yani iyiliğini, güzelliğini fark etmediğiniz durumlar, kişiler olabilir. Önce onları bir fark et, onları e, onlara şükret. Aslında senin çok güzel e, bir hayatın var. Elinin altında çok güzellikler var ama sen bunların farkında değilsin. Bu anlamda farkındalığını aç. Bunlara şükret. İnan ki daha güzelleri zaten gelecek senin hayatına diyor. Bazı şeyleri de e, biraz zamana bırakabilirseniz, biraz böyle e, aceleci değil de daha böyle relax olabilirseniz çok daha iyi olacağını söylüyor efendim. Evet arkadaşlar, şimdilik benden bu kadar. Burada olduğunuz için her birinize öncelikle ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Sonrasında bir suçilisan ettiysem ki mutlaka etmişimdir, affınıza sığınarak bir sonraki videomda herkesle yeniden görüşebilmeyi diliyorum. Hoşça kalın.